Hamileliğimin otuz ikinci haftasından herkese merhaba. Bu kez hem doktor kontrolümüz hem de üçüncü evlilik yıl dönümümüz için İstanbul'a gidiyoruz. Sabah rutinlerime her zamanki gibi devam ediyorum. otuz ikinci haftadan sonra göbek bir anda büyüyormuş. Bakalım, ben de merak içinde bekliyorum. Güneş kremimi sürerek hazırlanmaya başlıyorum. Hızlı bir şekilde hafif bir makyaj yapıyorum. Her kontrolde bu kadar heyecanlanmam normal mi sizce? Ve artık kontrollerimiz iki haftada bire düştüğü için çok çok mutluyum. Geçelim ütülere. İki günlük kıyafet götüreceğiz. Hızlıca ütüleri yapıyorum. Malum özel bir günde kutlayacağız. Sabrım yettiğince saçımı düzleştirdim ve burada kıyafetimi ve güncel göbek büyüklüğümü de görebilirsiniz. Hemen suyumu içmeye iniyorum. Bunu hiç ihmal etmiyorum. Esat'la beraber son hazırlıklarımızı yapıyoruz ve evden çıkıyoruz. Simit poğaça alıp annemlere geçip orada hızlıca bir kahvaltı yaptık. Ve işte yoldayız. İstanbul'a geldik. Hemen hastaneye geçiyoruz. Erken geldiğimiz için burada biraz bekledik. Bebişimiz yine tam dört yüz gram almış ve tam iki kilo yüz gram olmuş. Bu kez ben kilo almamışım. Çok verimli geçirmişim bu iki haftayı. Kan tahlili için kan veriyorum. Çalışamaz raporumu da alıp gayet güzel haberler.